Nereden bilebilirdik ki? Tamamen vicdanımızla hareket ettik aslında. Bugün yıl iki bin yirmi ikinin son ayı ve ülkemizde altmış milyon mülteci var. Parti kursalar başa geçecekler. Ülke yüz yirmi milyon nüfuslu bir nargile kafeye döndü. Ve en azından biz buna bir dur demek istiyoruz. Yani elimizden geldiği kadar. O yüzden Göçe Geldi Aşkımız birimini kurduk. Siz de gönüllü olarak çalışmak isterseniz sınırda yüz otuz biri arayıp kayıt oluşturabilirsiniz.
Ben Katar'dan geldim. Buralar komple bizim. on milyon dönüm arazim var benim buralarda. Yatırım yaptım.
Tamam buyurun, kimliğe gerek yok zaten Katarlıysanız. Ülke sizin ama.
Ben Afgan, Türkiye'ye geldi.
Hoş geldin. Buyurun oturun. Kanka nereye gideceksin?
İstanbul.
İstanbul çok dolu.
Nereye gideyim?
Biz sizin masraflarınızı karşılayalım. Sizi İtalya'ya göndereyim ben. Orada hem pizza falan yersiniz.
Olur.
Doluyuz ya.
Abi ezanım Türkiye ben biliyor, İngilizce ben biliyor, Arabi ben çok istiyor.
Tamam, tamam. Ee, sizi İngiltere'ye göndereyim. Sizi de.
Abi ben istiyor demokrasi, ben istiyor adalet, ben istiyor nargile.
Ben seni Almanya'ya yollayayım. Masraflarınızı da biz karşılayalım.
Abi orada nargile var.
Orada nargile var, Alman birası var. Sen oraya git.
Oo, nargile olsun ben her yere.
Tamam. Sıradaki. Gelin hep beraber dön diyelim. Hani en azından bir kişiyi döndürelim. Bir kişi bir kişidir.